Selamlar arkadaşlar. Yeni bir YouTube videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Bugün ETS 2'de yeni gelen Volvo FH Series 6 ve 5'e bakıyor olacağız. Şöyle FH Series 6'ya girelim. Yani seçenekleri görüyorsunuz ama şöyle bir şey var. Şu an modifiye paketlerini falan uygulamamışlar sanırsam. Şöyle en koca kafalı olanı alalım. Normal, aynen şu olsun. Buradan da şöyle bak. Şöyle aşağı inebiliyoruz mu? İndik. Şunu kapatabilsek iyi olurdu ya. Upuzun olsun mu? Ama gerçi şu an Yunanistan'dayız. Uzun olmasın bence. Hatta tam tersi 4x2 olsun. Değil mi? Aynen. Bunu da geri şunu yapalım. Çok iyi. Tamam. Ayrıca motorlarda şöyle göstereyim. 780 beygir ile en yüksek beygire sahip çekici olmayı başardı. Zaten Volvo'ydu. Gene Volvo'da. Şöyle 12 mi yapalım? 6. 6 vites olsun. İçerisine şöyle bakacak olursak gayet güzel. Sanırsam yeni favori tırım Iveco'yu bırakırım. Iveco'yu da sevmiştim. Yenilikçi, dinamik, dayanıklı. Dayanıklı dediği herhalde fiber. Aynen. FH16. FH16'nın turuncu şurada detayları var. Hadi turuncu yapalım ya. Bu sefer de böyle bir farklılık olsun. Hatta ve hatta kendisini bile turuncu yapabiliriz. Şurada hazır şeylerden varsa. Hazır turuncu şeylerden var mı? Bak olabilir işte bu. Şu da olabilir. Bu da olabilir. Hatta şu olsun ya. Iced Mercery diye bir şey. Çok fazla şey yapmayacağım. Şunları hemen bakalım. Gördüğünüz gibi çok fazla seçenek yok. Şunu ekleyelim. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Yok da yok yani. Şunu ayarladık. Bu zaten ayarlı. Bu da ayarlı. Şuralara şey takabiliyoruz. Howl. Süs ışıkları. Allah Allah. Bu acaba moddan mı geliyor, kendinden mi var?
Çok garip bir şey, beğenmedim. Tepeye bir tane şöyle çakar koyalım. Burada da şunu seç gitsin, hiç fark etmez. Baksana bu bile şey ya. Şu hala var. En sevmediğim güneşlik. Güzel bir şey gerçekten yok. Bu kalsın. Şunun uzunluğunu koyalım. Hocam Türkiye var mı? Türkiye bayrağımızı takalım. Şunu kaldır. Takılı. İçeriye mi koyuyor? Ta nereye koyuyor ya? Şöyle Volvo yazdıralım oraya. Tamam. Şunları da ayarlayalım. Yani ikisi de aynı, değişen bir şey yok gibi. Yani hiç seçenek yok. Ya bunu ben yarım saat normalde uğraşırdım ama şu an yani 5 dakika olmadı. Boyalı, özel. Yani pek bir farkını göremedim. Şöyle boyalı olsun. Özel Volvo. Demirini mi şey yaptı sanırsam, aynen. Şurada ne var? Bunu da seç. Volvo. Şöyle renkli olsun. Burada da hiçbir seçenek yok. Şurada da Volvo yazsın ama sanki yani ortada değil bu. Niye ortada değil? Neyse. Şunu ayarladık mı? Yok. Bu tarafta bir şey olmasın. İçine girelim. Aa, bu bizim modu daha desteklemiyor. Neyse şundan koyalım ya, değil mi? Burada zaten kocaman var ya. Bunu hiç koymaya gerek yok. FH16 şeysi var. Bunu hiç koymayalım. Direksiyon. O bu güzelmiş. Bu kalsın. Kameralı bizim mod destekliyor sanırsam ya da kendinden mi var? Bu sanırsam kendinden. Aynen kendinden var. Madem kendinden var, bunu koyalım. Şuraya bakalım. Bir şey yok. Bunları sevmiyorum. Biraz sade olsun. Bayrağımız tamam. Buralara yine bir şeyler koyuluyor. Şu ne? Tamam, o da olsun. Başka da bir şey koymaya ya bunu bizimki de oluyor mu? Bizimki de oluyor. O zaman Turuncu. Bu uyumlu değil. Sanki biraz yanlış yapmışlar. Renk Volvo yazı da mesela turuncusu olsaydı güzel olurdu. Yani bu şeysi, sunroof'u burada kalıyor. Artık sunroof'ta değil de cam mı orası tam bilmiyorum. Böyle bir şey oldu. Yani çok sade. Şu an modifiye de yok. Bunu satın alalım. Bunu şuraya gönderirken ben hemen her şeyi ayarlayıp geri geleyim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle garip bir kaplama yaptım. Dorseyi de aldım. Dorseyle uyumlu oldu. Dışarıdan şöyle fena gözükmüyor. Şöyle haritaya girecek olursak Midilli'deyiz. En son şöyle bu tarafa gitmiştik Oğuz'la. Şimdi buraya gideceğim. Yani burayı bitiririz diye düşünüyorum. Böyle çalıştıralım bir.
Yollara düşme vakti.
Sesini dinleyelim. Ben de sesler biraz kısık ama sesler
Rota tekrar hesaplanıyor.
normal gibi. Buradan çıkabilecek miyiz? Çıktık. Tırın içi de böyle karanlık değildir umarım.
Sola dönmeye hazırlanın.
Şuradan girmek istiyorum ya. Şu mahalle çok güzeldi. Hızlıca
Size yeni bir rota tekrar hesaplanıyor. Sorun değil. Yeni rota aranıyor. Yeni rota bulunuyor. Rota tekrar hesaplanıyor.
çok ince geçtik.
Size yeni bir rota bulalım.
Bak o bize çarptı bak. Vallahi çıldıracağım ya. Yapay zekasını düzeltmediler. Yollar güzel. Adalardan devam ediyoruz. Burası belediye binası mı? Nere? Şu ara sokaklara sürekli bakıyorum. Hani bir girilebilir bir yer var mı? Orada vardı herhalde. Aynen, oraya şeyde kamera da koymuşlar. Orayı kaçırdık. Aslında şuradan dönebilirim ya. Belki de şuradan çıkışı zaten ama ben oraya gireceğim arkadaşlar. En kötü orayı keserim. Şöyle devam edelim.
Aracın o beygirini hissediyorum ya. Güçlü araç.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Araç güzel olmuş ya.
Sağa dönün.
Sağa dönün diyor. Bak benim sola dönesim var. Orası bir yere gidiyor gibiydi ya. Bir de bende mod var. Şeyleri göstermiyor. O yüzden girebiliriz aslında ama yani yol çıkmıyorsa çıkmaz yola gidiyor. Burası da güzelmiş. Petrol ofisleri mevcut. Peki.
Sola dönmeye hazırlanın.
Buradan bir sonuna kadar bir gidelim. Duruma göre geri döneriz.
Sola dönün.
Ama ben hadi sola döneyim.
Son durağa geldiniz.
Son durağa geldik ama o bak buradan da bir yere gidiyor. Çok da bir yere gitmiyor gibi aslında. Buralardan da yollar koymuşlar. Aman abicim yavaş gelsene ya. Dur şurada biz bir geçelim. Ondan sonra sen geçersin. Burası direkt böyle fabrikaya çıkıyor. Böyle bir devam edelim. Bakalım gizli yol mizli yol var mı? Yok büyük ihtimalle. Olsaydı söylerdi zaten. Aynen biz şuradan dönüş alalım. Buradan bir sola döneceğiz. Kimse gelen var mı? Gelen yok gibi. Hop buradan da sağa döneceğiz. Döner mi? Döndü. Tamam şimdi buradan ileriki oba. İşte keyif budur ya. Şöyle yollar ekleyin oyuna. Mükemmel. Sağdan gidiş yoktu. Sola döneceğim. Böyle yavaş gidelim.
Şimdi buradan ileriden sola döneceğiz. Şurası bir yere girmiyor. Şuradan mıydı bizim giriş ya? Bizim giriş sanırsam o taraftı ya. Sağa dönmeyecektik. Dur bir bakalım. Gerekirse oradan gireriz yani. Dur şuradan dönüş alalım. Şurada olabilir belki. Benzinlik güzelmiş. Oo, buradan aşağıya da yol gidiyor. Buradan mı gidelim? Hadi buradan bir gidelim bakalım. Buradan girdik. Burası şirkete mi giriyor? Aynen, şirketin girişiymiş burası. Oo, şirket girişi çok güzel olmuş bak. Beğendim. Buradan sola döneceğiz. Burada yol mu veriyor? Tamam. Buranın yolları çok güzelmiş. O yüzden biraz daha burada dolanabilirim. İlerideki ilk girişten gireceğim. Sanırsam değil mi? Abi orası kapalıymış. Biz nereden girecektik ya? Kaybolduk. Sanırsam buradan gireceğiz. Aynen, yol zaten bozuldu. Sanırsam buradandı. Abi aynen burası. Çok iyi abi. Şöyle deniz kenarı. Aman aman. Sağda da yol var ama biz şöyle soldan gideceğiz sanırsam. Değil mi? Aynen. Kardeş yavaş gel lan. Mükemmel bir kaza. Çıkmamalıydık ama.
Buradan sola dönünce şey oluyor. Şöyle ben bir geçeyim, yoksa sana burada ezeceğiz. Şurada da videoyu kapatırız. Yani oraya da giremedik. Şöyle giremediğimiz yeri zorla giriyoruz. Mükemmel bir giriş. Burada bitirelim. Şöyle haritaya da bakalım. Aynen, Midilli haritasında bitirdik arkadaşlar. Buradan sonra nereye gideriz? Rodos'u atlamışız. Yani önce buna, sonra buna gitmemiz lazımdı ama burada başka da yok zaten. Son adamız Rodos. Bir sonraki videoda Rodos'a gideriz büyük ihtimalle. Bu adada çok da büyük gibi durmuyor. Tır hakkında biraz konuşalım. Tır bayağı güzel. Tır da hareket ediyor. İndirmemişiz el freni. Neyse. Bir sonraki videoda Rodos'ta görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.